<laughs>
Ya açar mısınız kapıyı?
Sakin ol Elif. Sana istemediğim bir şey yapmam. Otur, bir şeyler yiyip içip konuşalım.
Ya kapıyı açar mısınız?
Neden korkuyorsun benden Elif? Karşında bir sokak serserisi yok. Ben Berk Tameroğlu'yum. Bana haksızlık ediyorsun. Bu yaptığın hiç hoş değil.
O zaman niye kapıyı kilitliyorsunuz? Açın.
Lütfen geç. Bak, açıyorum kapının kilidini. Oturalım, konuşalım. Kimse Berk Tameroğlu'na hayır diyemez.
Hayır çalışmıyor dediğinizi yapıyorum. Evet aynen dediğinizi yapıyorum. Anahtar uyumlanamıyor sinyali veriyor araba. Ya ne demek sistemsel bir hata? Bu anahtarla çıktım ben bu yola. Başka bir anahtarla mı çıktım? Ne oldu, yolda mı karar verdi uyumlamamaya? Tamam. Tamam, sizden haber bekliyorum. Lütfen biraz acele edin. Bak kahretsin.
Bakın, bakın sizinle yalnız iş konuşamam. Ben Kuzey Bey de gelecek sanıyordum.
Tabii tabii öyledir. Naz'ı çok severim ben. Kadının süsüdür Naz. Çekici kılar.
Anlamadım.
Ama dünyada her şeyin bir ederi olduğu gibi Naz'ın da bir ederi vardır. Bu koleksiyonumdaki en değerli parça. Saf mavi elmastan yapıldı. Dünyadaki en değerli, en pahalı taşlardan biri. Kenardaki işlemeleri pırlanta.
İyi de bana niye anlatıyorsunuz bunları?
Değerini bil diye.
Berk Tameroğlu'na kimse hayır diyemez. Çünkü o her şeyin bedelini öder. Eminim sana çok yakışacak.
Ne yapıyorsunuz? İstemiyorum ben, bırakın.
Ne oldu? Beğenmedin mi? Daha ne istiyorsun?
Bir şey istemiyorum ben, gitmek istiyorum.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Buraya ayağıma kadar geldin. Kendin isteyerek geldin. Şimdi naza mı çekiyorsun kendini?
Ya ben iş konuşacağız sandım. Kuzey Bey de burada sandım. Bırakın kolumu. Hiçbir şey istemiyorum ben.
Bana bak güzellik. Benim zamanım çok kıymetli. Her saniyem, her dakikam para. Madem geldin benim olacaksın.
Ya bırak kolumu. Bırak.
Hiçbir yere gidemezsin.
Ya bırak. Bırak dedim sana, bırak.
Bırakmam, bırakmam. Gerdanlık yetmedi mi ha? Onun ederi ne kadar senin haberin var mı? Evde alırsın onunla, arabada. Benim olacaksın. Benim olacaksın.
Ya seni de istemiyorum. Gerdanlığı da istemiyorum beni.
Ee, kes bırak numara yapmayı. Ayağıma kadar geldin. Hiçbir yere gidemezsin. Berk! Berk! Berk!
Aç lan kapıyı!
Berk! Benim olacaksın.
Ya bırak.
Benim olacaksın.
Bırak beni.
Benim olacaksın.
Bırak. Bırak.
Ayağıma kadar geleceksin, ondan sonra gideceksin ha? Yeter!
Seni adi kimsin? Elif'e dokunuyorsun. Adi herif. Adi. Öldürürüm seni.
Kuzey tamam tamam dur yapma.
Öldürürüm. Öldürürüm.
Olacak yapma yalvarırım yapma.
Adi herif. Sen hangi cüretle bu notu yazıyorsun? Sen kim oluyorsun da Elif'i tekneye çağırıyorsun?
Dur yapma.
Öldürürüm seni.
Kuzey sana bir şey olacak yapma.
Öldürürüm lan seni.
Kuzey bir şey olacak bak sana bir şey olacak bırak.
Hadi.
Yapma Kuzey dur.
Aa!
İyiyim, iyiyim ben.
İyi misin?
Yok, iyiyim, iyiyim.
Dokunmadı değil mi sana? Bir şey yapmadı değil mi? Canın acıdı mı?
Hayır, tam zamanında geldin.